Bugün sizleri Anadolu'nun nesilden nesile aktarılan bir türkünün izine götürüyoruz. Al Fadimem türküsünün kahramanı olan Efe Kadir'in yeğeni Ali Kalkan ile birlikteyiz. Kendisine ve ailesine şimdiden katkıları için teşekkür ediyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cevizli Köyü'nden Ali Kalkan. Efe Kadir'in yeğeniyim. Amcam olur Efe Kadir.
Evet. Akrabalık ilişkileriniz?
Akrabalık ilişkilerimiz Efe Kadir amcam olur. Ve aynı avluda beraber yiyip içip beraber kaldık.
Evet. Türkünün kahramanlarından biri olan Efe Kadir nasıl bir kişiliğe sahiptir?
Efe Kadir genç, delikanlı, güzel, yakışıklı ve yani o zamanın çılgın delikanlılarından.
Tam bir Efe yani.
Efe.
Evet. Türküdeki Fadime peki nasıl bir kişilik? Nerede yaşamaktadır?
Fadime Sağırlı köyünden Yarım Efe'nin isimli İsmail amcanın kardeşi oluyor. Efe Kadir koyun güderken Demirkale çatında, orada Demirkale yüzünde, Sağırlı yüzünde ve anlattığıma göre anlaşılsın diye orada Fadime ile tanışıyor.
Orada görüyor yani.
Orada görüyor.
Bu türkünün hikayesini Efe Kadir'den duyduğuna göre bize anlatır mısın?
Efe Kadir amcam olur. Ben gençliğimde yanına vardım. Amca nasıl ettin böyle, Fadime'yi nasıl kaçırdıydın?
Bize bir anlat.
Anlat bana, bir türkülerinden söyle derdim. O bana anlatırdı. Böyle Fadime işte koyun güdüyordum. Sağırlı yüzünde anlaştık. Orada çeşmede Fadime ile. Fadime aşağı köy içinde çeşmeden suyu almıyormuş. Yukarıdan Kadir Efe ile konuşmak için yukarı çeşmeye gidiyor. Geçi çeşmesine gidiyormuş. Orada anlaşıyorlar, konuşuyorlar. Efe Kadir tabi babası yok, şehit olduğu için üvey babası Ali Kalkan'ın yanında kalıyormuş. O arada bunlar koyun gidiyormuş. Efe Kadir çılgın olduğu için yani genç ve delikanlı o zaman.
Evet.
Fadime ile anlaşıyorlar, aşık oluyorlar birbirine, sevdalanıyorlar. Fadime'yi kaçırmaya karar veriyor. Ha, Fadime diyor ki, uçan kuşlarla haber yolladım. Ben ölüyorum, canıma can yetirsin, beni götürsün. Kadir Efe mallarını batırsın, beni götürsün diyor.
Evet.
Komşularla gelen, oradan gelen oduncularla, Cevizli'ye gelen odun getirenlerle, çobanlarla oradan haber gönderiyor.
Kadir Efe bunu alıp aşağı, yukarı çeşmeden alıyor, atına bindiriyor ve Cevizli'ye 500 metre kala Domba Yatağı denen mevkiye indiriyor. Arkasından Yarım Efe diye kardeşi yetişiyor silahına.
Evet.
Orada diyor ki atına binmiş de geldi yanıma, silahına kastediyor canıma
Diyor Kadir Efe. Yazmış galiba.
diyor böyle Kadir Efe. Bir atmada düşürürdüm atından, düşündüm düşündüm düşmez benim şanıma diyor. Çünkü Fadime'yi kaçırmış, namıma düşmez benim diyor.
Efeliğine. Ha, Efeliğine şey etmiyor yani.
Efeliğiyle orada şeyi bitiriyor Fadime'nin için.
Evet.
Orada köylüler yetişiyor. Fadime'yi köylüler köye getiriyorlar. Yarım Efe'yi de selavat diyorlar geri köyüne. Böylece Fadime'yi kaçırıyor. Ama bu arada Fadime'yi kardeşleri yaşı küçük diye Konarı muhtarından o zaman namıyla anılır Kirli Paşa diye isimli şahıs muhtarmış. 12 yaşında değil mazmata veriyor. Mazmata demek yaşı küçüktür diye mühür basıyor yani. Konarı, Sağırlı muhtarları o zaman birim işmiş.
Evet.
Yaşı küçük diye muhtar mühür basınca ona da bir değişleme söylüyor ki neyle dedim eli kirli ben sana baykuşlar dünesin senin odana diyor.
Yaşını küçültüyor gayet Fadime'nin, kızıyor o da demek ki.
Yaşını küçülttüğünden uçu Fadime'ye o da ona ileniyor yani. Öyle konuşuyor türküde.
Evet. Sonra peki şey nasıl oluyor? Kardeşleri mazbatayı almışlar. Niye diyorlar ondan sonra?
Kardeşler mazmatayı alınca Emirdağ'ında mahkemeye sunuyorlar. Şikayet ediyorlar. Sırrı Çavuş diye bir başçavuş varmış.
Evet.
Başçavuş geliyor buraya iki jandarmayla geliyor. Diyor ki seni kurtaracağım Kadir. Fadime'yi Emirdağ'a getir. Mahkemeden seni kurtaracağım diyor. Sırrı Çavuş Efe Kadir'i orada kancıklıyor.
Evet.
Yani
Kandırıyor yani.
kandırıyor yani.
Evet.
Öyle olunca götürmüş buradan. Diyor Fadime'mi Doğruta'ya bindirdim. Bir dizginde Emirdağ kazasına indirdim diyor. Kazaya indirince mahkemede Fadime'yi elinden alıyorlar. Efe Kadir'i cezaevine gönderiyorlar. Orada diyor ki merdivenden tıkır mıkır inerken tutamadım gözlerimin yaşını diyor.
Ha, mahkeme salonunda.
Mahkemeden inerken, salondan inerken gözlerimin yaşını tutamadım diyor, ağlıyor. Efe Kadir orada.
Efe Kadir'i de hapse mi atıyorlar ondan?
Efe Kadir'i cezaevine atıyorlar.
Orada neler yaşıyor Efe Kadir peki cezaevinde?
Cezaevinde 9 ay boyunca yatıyor.
Hmm.
Ama Fadime'sini burada Karamusa diye bir Sağırlı köyünden birine veriyorlar.
Evet.
Orada cezaevinde 9 ay boyunca türküler söylemiş, şiirler yazmış Efe Kadir kendi başına.
Evet.
Bu Al Fadimem türküsünün orijinal sahibi kendisidir, amcamdır.
Orada yazmış yani cezaevinde.
Orada söylemiş ve bunu dilden dile çobanlar söylemiş, tarlada ırgatlar söylenmiş, koyun sağan bayanlar söylemiş, türkülerini herkesin diline düşmüş, dilden dile Efe Kadir'in türküsü yayılmış.
Yayılmış yani. Efe Kadir cezaevinden çıktıktan sonra hayatına nasıl devam ediyor?
Efe Kadir cezaevinden çıktıktan sonra üvey babası Ali Kalkan dedem olur.
Evet.
Onun yanında devam etmiş, koyun gütmeye, reçberlik yapmaya devam etmiş. Dedem ona İmralı köyünden Gülizar diye bir kızıyla evlendirmiş dedem.
Bakmış yani ona güzel.
Dedem bakmış, evermiş, çocuk çoluk sahibi olmuşlar. Halen oğlunun birisi Sait Kilci'ydi.
Evet.
Amcamızdı, amcamın oğlu. Derdi, dedem bize çok baktı, çok ekmeğini yedik dedemin derdi. Biz dedemin yanında büyüdük derdi.
Yani sizin dedenizden için diyor bunu.
Evet, Ali dedemden uçuruyor.
Hmm. Türkünün geçtiği dönemde peki ekonomik durum nasıl?
Türkünün geçtiği dönemde ekonomik durumlar savaştan çıkmış bir fakir devlet. Yani 15-25 koyun olan, bir çift öküz olan, biraz tarlası olanlar yani geçim sıkıntısıyla beraber borçlularmış yani.
Şükrediyor ona, evet. Garibanlar, yoksulluk. Evet.
Garibanlarmış o zaman.
Türkünün sözlerinde zaman içinde değişim var mı? Size aktarılan sözlere farklılık falan var mı?
Var tabi. Deformasyon olmuş türküler.
Hmm. Evet.
Birisi söylemiş al Fadimem bal Fadimem. Birisi demiş işte Fadime'mi evlerinin yoldur. Yoldan geçen karakoldur. Böyle değişik türküler söylemişler.
Tahribata uğramış yani.
Çeşitli türküler üretmişler yani.
Hmm.
Ama esas Kadir Efe'nin söylediği türküler benim dediğim gibi Bozbayraktır sağının taşları, çatırdı Fadime'min kaşları.
Hmm.
Fadime'mi Doruta'ya bindirdim. Bir dizginde Emirdağ'ına indirdim. Allı Fadimem diye böyle türküler söylerdi. Bize, ben şahsıma söylerdi. Ben delikanlı genç idim. Vardım amcamın yanına. Bana söylerdi yani böyle ettim diye.
Beraber koyun güderken falan değil mi?
Beraber ben koyun derdim. O da orada onun evinin yanından geçerdim. Orada bana anlatırdı.
Hı. Peki Efe Kadir'den günümüze video, ses kaydı bir şey kaldı mı?
Ses kaydı, amcamın ses kaydı var. Bizzat ben telefona da çektim. Kasette de var.
Sizde var ya. Hı.
Oğlu Hasan Avrupa'daydı. Fransa'da. Oradan arkadaşı gelmiş, Muzaffer diye.
Evet.
O arkadaşı amcama söylettirmiş. Amcam tarlada bahçe gözlerken, bostan gözlerken söylüyor bu türküyü.
Söylüyor.
O zamanlarda tabi yaşlı zamanına doğru denk gelmiş. Hasan gelsin evini yaptırsın.
Hı. Filan diyordu. Hı.
Böyle diyor. Bildiklerinden de söylemiş ama nefesi yetmediği için iki kıtası falan var yani.
Yaşlılık demek ki zorlamış biraz.
Yaşlılıktan zorlanıyorum diye iki kıta falan söylemiş.
Hı.
Fazla söyleyememiş yani.
Bugün Al Fadimem türküsünün arkasındaki derin hikayeyi ve Efe Kadir'in izlerini konuk olduğumuz Ali Kalkan'dan dinleme fırsatı bulduk. Bizlere kıymetli anlatılarını aktaran Efe Kadir'in yeğeni Ali Kalkan'a teşekkür ediyoruz.